Kanalıma ve Günay Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle brownie tarifini paylaşacağım. Şimdi tarife geçiyorum. altı adet yumurtayı, üç, üç su bardağı toz şekerimizi hamur yoğurma makinesine koyup kar şekline gelene kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemi bittikten sonra eritilmiş tereyağımızı ve sütümüzü ilave ediyoruz. Çırpmaya başlıyoruz tekrar. Makinemizi durdurduktan sonra katı malzemelerimizi ilave ediyoruz. Çırpma işlemimiz bittikten sonra bitter çikolatalarımızı ve portakal kabuğunu isteğe bağlı ilave edip spatula ile karıştırıyoruz. Yağlanmış olan tepsimize brownie'mizi döküyoruz ve yüz seksen derecelik sıcak fırına vereceğiz. Brownie hamurumuzu tepsiye döktükten sonra masaya şöyle bir iki sefer vuruyoruz yerleşmesi için. seksen derecedeki fırına, ısınmış fırına brownie'mizi koyuyoruz ve yirmi dakika pişmesini bekliyoruz. Brownie'nin sosunu yapmak için iki adet yumurta sarısı, yedi yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı kakao ve yarım kilo sütü ilave edip çırpmaya başlayacağız. Pişinceye kadar çırpıyoruz. Sosumuz iyice piştikten sonra bir su bardağı çikolatamızı ilave edip tekrar çırpıyoruz. Sosumuz pişti. Bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip altını kapatıyorum. Brownie'mizi fırından çıkardık. Sıcak sosumuzu sıcak brownie'nin üzerine döküyoruz. Dökme işlemi bittikten sonra üç dört saat dinlenmeye bırakıyoruz.
Brownie'miz dinlendi.
Brownie'miz dinlendi, servise hazır.
Servise hazır. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.